花上有花朵，一手和一方，来来回回之间，花时间变万化，实在不简单。恒久的运动，充满智慧意义。一上一落之间，速度、力度配合，身心的锻炼，高高低低，左右边永恒的定律，转呀转呀转不停，绽放生命火光。一团火，燃烧心我，烧掉心中那迷惑。熊熊热火是能量，千锤百炼金刚，要经过琢磨。一团火，燃烧心我，冲破障碍不怯懦，自强不息，成长要突破青春岁月，由我来掌控。
Ha? Neden sadece iki tane var?
Liam'ın iştahı yokmuş. Bu yüzden yemek istemedi.
Ha? Liam, sana yalan söylediğim için üzgünüm. <laughs> Üzgünüm. Sana gerçekten yardımcı olamam. İşte fotonunu geri al. Ve biraz da para. Gidip başka birilerini arayabilirsin.
Ah, bu ne tür bir erişte dükkanı? Neden sadece bir kase normal erişte yiyemiyorum ki?
Ne dedin sen?
Aa, no, no, ah.
Burası sıradan bir dükkan değil. Karnın aç değil mi senin? İzin ver. Sana yiyecek bir şeyler hazırlayayım. Hadi ama.
Yine mi sıcak ve kuru erişte?
Sıcak ve kuru erişte içindeki en meşhur 4 erişteden biridir. Çok cahilsin.
Bunun neden bu kadar lezzetli geldiğini anlayamıyorum.
Bu şekilde tabii ki anlayamazsın.
O zaman nasıl anlayacağım? Sosla mı? Acı biber? Bunların hepsini zaten denedim.
Tek kelimeyle sürat. Sıcak olduğu sürece hızlı yemelisin. Ancak bu şekilde tadını alabilirsin.
Gerçekten mi? Vay canına! Bu eriştenin bu kadar lezzetli olabileceğini bilmiyordum.
Sana söylemiştim.
Kelvin bunu bana nasıl yapabilir? Bana sıcak kuru erişteyi doğru şekilde yemenin yöntemini söylemedi bile.
O böyledir. Sürekli herkesin bir şeyleri yapmak için kendi yöntemleri olduğunu söyler. Kimse başkasının işine çok fazla burnunu sokmamalı. Tıpkı abine benziyor. Aynı onun gibi.
Ne? Kelvin'in bir abisi mi var?
Evet, abi uzakta bir yerde çalışıyor. Bu yüzden onunla tanışma fırsatı bulamamış olabilirsin. Tüm gün birlikte takılırlardı ve her şeyi bir kenara bırakıp sık sık yoyo oynarlardı.
Abisi de mi yoyo oynuyordu?
Sürekli büyüdüğü zaman yoyo oyuncusu olmak istediğini söyleyip dururdu. Ama sonra neden vazgeçtiğini ben de bilmiyorum.
Sebebi...
Ya, Kelvin'la kavga mı ediyorsunuz?
Hayır.
Bu iyi. Sen geldiğinden beri epey gergin görünüyor. Onu bu şekilde görmeyeli epey uzun zaman olmuştu.
Hey, şurada bak neler oluyor.
Ne oldu?
Hiçbir fikrim yok. Hadi gidip bir bakalım. Orada bir sürü insan var.
Evet. Neler oluyor?
Bilmiyorum. Hadi gidip bir bakalım.
Neler oluyor söylesene.
Maskeli oyuncular şehirdeki iki ay yarışmasında kayıt masasında kargaşa çıkartıyorlarmış.
Benim yaptığım hareketlerden tek bir tanesini bile yapamıyorsun. Bu halde nasıl olur da 2A yarışmasına katılmaya cüret edersin?
Seni ukala.
Şunu göstermeme izin ver.
Yine mi sen? Benimle oynamak için çok ama çok zayıfsın. Altın kasırga arkadaşın daha uygun bir seçim.
Ona ihtiyacım yok. Senin icabına tek başıma da bakabilirim dostum.
Bunca insanın karşısında gülünç duruma düşmek istiyorsan sana yardımcı olacağım. Eğer üç hareketimi karşılayabilirsen kazanırsın.
Hadi bakalım. Gel buraya. O çok ama çok güçlü. İlk şansı ele geçirmek zorundayım. Git Thundera!
<laughs>
Nasıl oluyor da tek elle oynamaya cesaret ediyor? Bu hareketi yaparak beni küçümsüyor.
Bu da nedir? Nasıl oynuyorsun böyle ha? Elinden gelenin en iyisini yapmalısın.
Hayır. Eğer böyle devam ederse ilk atağı da yapamayacağım. Oyunu da kaybedeceğim. Daha fazla bekleyemem. En iyi hareketimi yapma vakti geldi.
Parıltı.
Bana karşı bu kadar zayıf bir parıltıyla mı oynamak istiyorsun?
Ne? Thunder'ın parıltısı nasıl olur da?
Hey hey! Şimdi sıra bende. İlk hareket.
Olamaz. Buna dayanabilirsin Thundera.
Sen bu hatamı bu şekilde durdurabileceğini mi düşünüyorsun ha? Git rüzgar bükücü. Hadi!
Liam! Liam, sen iyi misin?
Sonunda ortaya çıkabildin mi altın kasırga?
O altın kasırga mı? Bu harika.
Bu harika.
Bizim için bir gösteri yapabilir.
Bizim için bir gösteri yapabilir.
Söylediğim gibi sen çok zayıfsın. Şimdi ise altın kasırga burada. Benimle oynayabilecek yetenekte olan tek kişi o.
Sen...
Arkadaşına yardım etmek ister misin? Güzel. Hemen şimdi benimle bir oyun oyna.
Sana ihtiyacım yok, halledebilirim.
Liam!
Benim yüzümden isteğin dışında bir şey yapmanı istemiyorum. Daha fazla yoyo oynamak istemediğini söylemiştim. Bir yoyo oyuncusu olarak bu kararının karşısındayım. Ama arkadaşın olarak bu tercihine saygı duyuyorum. Benimle karşı karşıya olduğunu asla unutma. Bu üç hareketten sadece ilki.
Yoyon artık kullanılamaz durumda. Rüzgar bükücün karşısında nasıl durmayı düşünüyorsun?
John, rüzgar bükücün hiçbir işe yaramayacak.
Git, git, hadi git, git, saldır, saldır hadi.
Saldır hadi.
Foton mu? Yapabileceğinin en iyisini görelim bakalım.
Ha? Ne harika bir optokinetik yeteneği. Hızlı bir şekilde gelirken onu görüp çizgisi boyunca gitmesini sağlıyor ve ataktan kendini koruyor. Kesinlikle harika, çok iyi.
Lanet olsun.
İyi iş Liam.
2A tarzı hareketleri bu kadar vasatken 1A tarzını bu kadar iyi oynayabileceğini bilmiyordum. Ama hala beni yenebilmek için çok zayıf görünüyor. Rüzgar bükücü! Kaybettin ne yazık ki.
Aha, yanlış. Havada asılma. Foton en ileri seviyede dış dönüş yeteneğine sahiptir.
Neler oluyor?
Bunun gibi basit bir atak asla onu durduramaz.
Lanet olsun. Bu son hareket. Eğer onu mağlup edemezsem...
Ne? Daha fazla iyi hareketin kalmadı mı?
Sersem çocuk. O halde sana son hareketimi göstereyim.
Beni aynı hareketle yenmeye nasıl yeltenirsin? O kadar kolay değil.
Bu gerçekten çok iyi.
Maskeli oyuncu bununla ilgili hiçbir şey yapamaz. Bu oyunu kazanıyor.
Maskeli oyuncu yeteri kadar iyi. Bu kadar basit bir şekilde saldırıyor olamaz. Bir dakika. Sol eli aşağıyı gösteriyor. Yoksa o...
Hadi şimdi git. Rüzgar bükücü.
Sana bu atağın foton karşısında faydasız olduğunu söylemiştim. Ha? Ne? Yoldan çekil foton! Ha? Bu nasıl olur?
Ne? Bununla başa çıkamıyor musun yoksa? Haklısın. Bu öncü atak foton karşısında etkisiz. Ama bu yüzden önce onu ortaya sürdüm. Her yoyo dengesi bozulduğu zaman durur, bunu biliyorsun. Ve kaybettin çocuk.
Liam.
Bu kadar zayıf yeteneklerle nasıl olur da 2A yarışmacıları için düzenlenen bir yarışmaya katılmaya kalkarsın? Rahatlayın. Rövanşı alabilmeniz için size bir şans daha vereceğim. Dinle altın kasırga. Bütün dünyaya Çin'in 2A şehrinin çok zayıf olduğunu göstermek için seni bu yarışmada yeneceğim. Bunu yapmak zorundayım.
Basketbol yeteneğin oldukça iyi.
Seninki de öyle.
Bay Lee'nin bizimle burada basketbol oynadığını hala hatırlıyor musun bari?
Buraya benimle basketbol oynamak için gelmedin, öyle değil mi?
Wayne, olanları duydum. Öğretmenimiz sadece senin V alaşımını kontrol altında tutamadığından korktuğu için bu şekilde.
Bana ders vermeye kalkma.
Wayne, ben...
Dinle. V alaşımını en çok hak eden kişi benim. Her ne olursa olsun onu kesinlikle elde etmek zorundayım.
V alaşımının senin için önemi gerçekten bu kadar büyük mü yani?
Evet, benimle bir oyun daha oynayabilir misin? Eğer kaybedersen V alaşımı benim olacak. Ne dersin?
Ne?
Tamam. Sana söz veriyorum. Jackie 5A tarzı kullanarak bir hafta içinde seninle bir maç yapacak. Eğer oyunu kaybederse V alaşımını alabilirsin.
Bay Lee.
Hadi gidelim Jackie. Jackie, bugünden itibaren antrenman için Napture'yi kullan.
Gerçekten bu oyunda V'ne karşı Napture'yi ve V alaşımını kullanmamı istiyor musunuz? Şu anda bizimle ilgili oldukça büyük bir yanlış algı içerisinde.
Sana iyi davranışlar ve üstün yeteneklere sahip olan kişilerin V alaşımını kullanabileceklerine dair anlattığım şeyleri hatırlıyor musun Jackie? Eğer ona gerçekten yardım etmek istiyorsan, onu bu yoyoyla yenersin.
Ama Napture benim kendi özel yoyom değil Bay Lee. Bu kadar kısa süre içinde onu V alaşımıyla birlikte kusursuz bir şekilde nasıl kontrol edebilirim?
5A tarzıyla karşılaşmanın en zorlayıcı kısmının ne olduğunu hatırlıyor musun?
5A stilinde oynuyor olmanın yaratacağı en büyük zorluk yoyonun dengesini sağlamaktır.
Evet, dediğin gibi tam olarak böyle. Durum ne kadar kötü olursa olsun, gerçek bir yoyo oyuncusu olarak denge noktasını bulmak zorundasın. Bu yarışma öylesine bir yarışma değil. Aynı zamanda zafer ve arkadaşlık arasındaki dengeyi de sağlayabileceğin bir yarışma. Bunu düşün, tamam mı?
Ben de gitmek üzereydim. Ama görünüşe göre bu olaydan sonra burada kalıp daha fazla zaman geçirmek zorundayım.
Liam, aslında maskeliyle bu anlaşmayı yapmak zorunda değildin.
Bana neden sıcak kuru erişte yemenin doğru yolunu anlatmadın? Anlatmadım. Çünkü herkesin bir şeyleri halletmek için kendi yöntemi olduğunu ve başkalarının tercihine saygı duyman gerektiğini düşündüm. Maskeliyle oynamak benim kendi tercihim. Umarım aynı saygıyı buna da gösterirsin Kelvin.
Ama yarışma yaklaşıyor. Aynı zamanda 2A tarzı senin en iyi tarzın değil.
Endişelenme. Ona dayanabildiğim sürece bu maskeli oyuncuyu yenebileceğime gerçekten inanıyorum.
Huy. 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 Huy.
Çok geç oldu. Neden biraz gidip uyumuyorsun?
Biriyle oyun oynayacağıma dair söz verdim ve zaman giderek azalıyor. Zamanımı antrenman yaparak değerlendirmeliyim.
Gördün mü? Antrenman yapmaktan parmakların su toplamış.
Ben iyiyim Tyler. Sen gidip yat, ben antrenman yapmaya devam edeceğim, tamam mı?
Bekle. Bir dakika bekle. İşte oldu.
Antrenman yapmaya başlamadan önce şunu sar.
Elimin incindiğini nasıl bildin?
Benim de 2A tarzı bir oyuncu olduğumu unutma. Gel hadi, beni takip et. Seni bir yere götürmek istiyorum.
Beni buraya neden getirdin?
Yoyonu al ve şu andan itibaren benim hareketlerimi takip et. Hızlan.
Hızlanıyorum. Hızlanıyorum. Evet.
Daha hızlı.
Daha hızlı. Daha hızlı. Daha hızlı.
Şimdi hareketi değiştir ve benimle aynı şekilde ilerle.
Yoksa bu...
Doğru. Bu altın kasırga.
Ha?
我们在阳光灿烂一天出发，心中许下的承诺，大家一生也信守，蓝天之下的约定。天大地大，各不同的路，你和我要踏上成长的旅途。漫长路上感到孤独迷惑，请你相信我。抬头看看天空，深深呼吸，怀抱着信念。白的云，蓝的天，风雨过后会重现。不管分开多远，共鸣心声在耳边。白的云，蓝的天，梦想终于会实现。在同一天空下，纵横地平线，并肩向前。